Merhaba sevgili çocuklar, hepiniz sihirli sınıfıma hoş geldiniz. Sevgili öğrencilerim, bugünden itibaren matematik yolculuğuna başlıyoruz. Birinci sınıfların matematik okuryazarlığı bizim şimdiki hedefimiz. Matematik okuryazarlığı nedir? Nasıl yapılır? Adım adım göreceğiz. Değneğimi şuraya bırakıyorum ve tabletime yüklediğim sorularla birinci sınıf matematiğine başlıyorum. Evet sevgili öğrencilerim, şimdi matematikte toplama işlemi söz konusuysa ben miladımı toplama işlemi olarak koyuyorum. Matematikte toplamadan öncesi var, toplama işlemi var ve toplamanın bir tık ilerisi var. Ben bunu üç bölüm halinde birinci sınıf matematiğinde ele almak istiyorum. Toplamadan öncesiyle alakalı şöyle sorularım var. Beraberce çözelim. Bu soruları çözmeden toplama işlemini anlamanız, toplama işleminde ilerlemeniz mümkün değil. Zorlanıyorsanız da toplama yaparken önce önceki adımları tamamladığınıza emin olmalısınız. Hadi buyurun başlayalım. yirmi doğal sayısı nokta nokta onluk nokta nokta birlikten oluşur. Yukarıdaki ifadede boş bırakılan yerleri tamamlayalım. Şimdi onluk ve birlik konusu. Eğer elimizdeki onluk sayısını bulabilmek için ne yapacağımızı bilmiyorsak hemen yirmi sayısını şu şekilde yazıyoruz. yirmi. Onlukları neydi? İçinde kaç tane onluk olduğu ile ilgiliydi. yirminin içerisinde kaç tane onluk var? Onar onar saymayı biliyorsam bunu hemen yapabilirim. on, yirmi. on, yirmi. Kaç tane adım yaptım? iki tane. O zaman iki tane onluk olduğuna göre onar onar sayarken iki adım ilerlediğime göre iki onluk var içerisinde demektir. Değil mi? Peki birer birer sayarken birler basamağında yirmi bir, yirmi iki, yirmi üç gibi bir sayı mı bu? Yoksa yirmi sadece onluktan mı oluşuyor? Evet, onar onar saydığımda yirmiye rastlıyorum ama devamı yok. on, yirmi. O zaman bu sadece onluklardan oluşan bir sayı. İçerisinde birlik yok. Birlik yoksa yok demek ne demek sevgili öğrencilerim? Sıfır demek. O zaman şöyle yazdık. iki onluk sıfır birlikten oluşur diyoruz. Sayıları biliyoruz. Sıfırı biliyoruz. Şimdi devam ediyoruz. Yukarıdaki sayıların ortasında kalan sayıları yazın diyor. Toplama işleminden önce ortada kalan sayıyı e, ritmik sayma yaparken akışta eksik olan sayıları bulmak zorundayız. Mutlaka hangi sayıdan önce hangi sayı geliyor, hangi sayıdan sonra ne geliyor, bunları bilmek zorundayız. yedi, ben ritmik saymayı biliyorum. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi. yediden sonra hangi sayı geliyor? sekiz. O zaman yedinin arkasına sekizin gelmesi gerektiğini, sekizden sonra da dokuzu zaten yazmışlar. Buna da tik atıyorum. Demek ki doğru yerdeyim. Sayımızı bulmuş oluyorum. Devam ettim. on bir, on bir, on iki, on üç. Ritmik sayarken on birin arkasına gelen sayı yine on birin ilerisine yazılıyor. on bir, on iki, on üç. Ağzından çıkarken ne geliyor? Önce on biri söyledim. Tamam, önce on biri söylemiş. Sonra on iki, Sonra da on üçü söyledi, ona da tik atıyorum. Devam ettik. on üç ile on beşin arasında acaba hangi sayı var? Hiç korkmuyorum. Ritmik saymayı biliyorum. Hemen ritmik sayarak yapıyorum bunu. on üç, on dört, on beş. on üç birinci sırada geliyor. on dört, on beş. Aşağıdaki çoklukların her birinden dokuzar varlığı ayırın diyor. Dokuzar varlığı ayırmak bizim nesnelerle sayıları karşılaştırıyor olabilmemiz kazanımını gerektiriyor. Nedir? Nesnelerle sayıları. Sayıyorum. Her bir nesneye bir çizik atarak dokuz tane varlığı saymam gerekiyor. Evet, sayıyorum. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz. Üzerine çizdiğim nesneler dokuz. Yani bunları ayı-, ayırmış oluyorum. Şöyle ayırdım. Devam edelim. Yine şurada nesnelerimiz var, sayalım. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz. Duruyorum. Her ağzımdan çıkanla bir çizik atıyorum. bir, iki. Şöyle bir ritmik sayma yapmıyorum. Ne yapmıyorum? Onu da söylemem gerekiyor. bir, iki, üç, dört, beş, altı. Yani böyle e, ağzımdan çıkanla elim birbiriyle uyumlu bir şekilde gitmesi gerekiyor. Bir dediysem bir tane çizmem gerekiyor. Abaküsümüzde de hatırlayalım. Nasıldı? Bir deyince bir tane boncuğu ellemem gerekiyor. bir, iki, üç gibi. Abaküstekiyle aynı mantık. Ağzından çıkan sayıyla elimdeki çizik birbirini takip etmesi gerekiyor. Beraberce sayalım. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz. Ve sorumuzu tamamlamış olduk. Yandaki karşılaştırma ile ilgili boş bırakılan yerlere azdır veya çoktur yazalım. Azlık ve çokluğu bilebilmemiz gerekiyor toplama işleminden önce. Azlık, çokluk. üç çikolata beş şekerden az mıdır, çok mudur? Biz neyden bahsediyoruz? Matematikçeden bahsediyoruz. Matematik okuryazarlığından bahsediyoruz. Matematikçe ne demek? Sayılarla aramın iyi olması demek. O zaman ben burada şekeri, çikolatayı düşünmüyorum. Sayılara bakıyorum. üç, beş. üç tane, beş tane. Hadi üç tane, beş taneyi gözümüzle görelim. Her zaman için ya kaleminizle, ya çubuğunuzla, ya abaküsünüzle bunları hep görerek yapmanız sizin için çok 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 önemli. Kavramanız için önemli, matematikle aranızın iyi olması için çok önemli. Şimdi ne yapıyorum? bir, iki, üç tane ne demiş? Çikolata demiş. Burası üç tane çikolata olsun. Burası bir, iki, üç, dört, beş. beş daha ileride bir sayı. üç daha geride bir sayı. üç daha az, beş daha çok. üç, beşten daha azdır değil mi? O zaman hemen ne yazıyorum? Azdır diyorum.
Devam ediyorum. beş şeker, üç çikolatadan. Hemen baktım. beş şeker, üç çikolatadan. beş, üçten matematikçeye döndü. beş sayısı üç sayısından daha çoktur değil mi? O zaman buraya da çoktur yazıyorum ve geçiyorum. Beşinci sorumuz bir tık daha ritmik saymada iyi olmamızı gerektiren bir soru. yedi ile on iki arasındaki dört tane sayımızı yazın diyor. Hemen atlamadan sayılarımı sayıyorum. yedi, sekiz, dokuz, on, on bir. Zaten yakaladı beni on iki burada ve on iki. Birinci sayfamız bitti. Evet, yedinci sorumuza geçiyoruz. Boş yerleri verilenlerden uygun olanlarıyla tamamlayalım diyor. A şıkkımızı okuyoruz. Yarışmayı dördüncü sırada tamamlayan yarışmacının önündeki kişi yarışı nokta nokta sırada tamamlamıştır. Sıra bildiren sayılar arkasına nokta koyarak nasıl yapıyorduk? Birinci, ikinci, üçüncü şeklinde yapıyorduk değil mi? O zaman ben bu çocukları çiziyorum. Burası bitiş çizgisi. Bu çocuğumuz birinci olsun. Bu çocuğumuz ikinci olsun. Bu çocuğumuz üçüncü olsun. Ve bu da dördüncü olsun. Neden dört tane çocuk çizdim? Çünkü diyor ki yarışmayı dördüncü sırada. Burada aslında ne oluyor sevgili öğrencilerim? Görülmeyen bir sayı var. Hemen matematikte sayıları avlıyorum. Yazıyla yazılan bir dördüncü var. Ben bunu ne yapıyorum? Dördüncü diyorum. Yarışmayı dördüncü olarak tamamlayan çocuktan bahsettiği için dördüncü çocuğa kadar çiziyorum. Ve soruya tekrar dönüyorum. Dördüncü çocuğun önündeki kişi kaçıncı olmuştur? Dördüncünün önündeki, burası bitiş olduğu için önü bu tarafa doğru olmuş oluyor. Dördüncünün önündeki kişi bakıyoruz üçüncü olmuştur değil mi sevgili öğrenciler? Bu yıl nokta nokta sınıfta okuyoruz. Yine sıra bildiren sayılardan ne diyoruz? Birinci sınıfta okuyoruz. O zaman on iki sayısında nokta nokta onluk iki birlik vardır. on iki. Onar onar ritmik saydığımda yirmiye geçebiliyor muyum? on, y, y, y. Hayır, on ikinin içinde yirmi, otuz, kırk gibi bir sayı yok. O zaman on iki, on iki, on dedim. O zaman bir tane onluk var. Yazdım. Bir onluktan oluşuyor. Şu bire de çarpımı koydum. on beşten başlayıp birer ritmik altı kez sayınca nokta nokta sayısını söyleriz. Bunun için not almaya ihtiyacım var canım birlerim. İleriki yıllarda bunun kıymetini çok iyi anlayacaksınız. Not olarak yazıyoruz. O zaman saymaya başlayalım on beşten. on beşten başlayıp dediği için on beşi yazmam lazım. on altı, on yedi, on sekiz, on dokuz, yirmi, yirmi bir diye gidiyor sayılarımız. Acaba on beşten başlayıp altı tane saydığımda kaçıncı sayıya geliyormuşum? Yine sayarak buluyorum. bir, iki, üç, dört, beş, altı.
Altıncı sayımın yirmi olduğunu görüyorum. O zaman şurada da zaten yirmi var. Şuraya yirmiyi yazdım ve geçtim. on sekiz sayısı on sayısından on sekiz sayısı on sayısından küçük müdür, büyük müdür? on sekiz, on sekiz. Sayarken çok ileride ona göre. on, on bir, on iki, on üç, on dört, on beş, on altı, on yedi, on sekiz daha ileride. Yani daha büyük, daha çok. O zaman büyüktür yazıyoruz. sekizinci sorumuza geçtik. Onluk ve birliklerine ayrılan sayıları modellerle eşleştirin demiş. Onluk birlik konusu sizin için asla problem olacak bir konu değil. Çünkü aşırı derecede kolay ve sadece dikkatli bir şekilde baktığımızda yapabileceğimiz bir soru. Ve toplama işleminden önce mutlaka bu konuyu halletmiş olmamız gerekiyor. Onluk, burada bir tane onluk var. on. Bir tane onluk varsa onu on olarak düşündüm. on, on bir, on iki, on üç, on dört. Aa, burada bir on dördüm varmış. Burada da on dört sayısını gördüm ve eşleştirdim. on, on bir, on iki, on üç, on dört, on beş. Burada da on beş varmış. Bunu da hop eşleştirdim. on, on bir, on iki, on üç, on dört, on beş, on altı, on yedi varmış. Bu da on, on bir, on iki, on üç, on dört, on beş, on altı varmış sevgili öğrenciler. Bunları da eşleştirdim.